Tehcirde ihmali olanlara ciddi bir yaptırım oldu mu sonradan?
Peki hocam, meseleyi devam ettirecek olursak, peki bu yolda ihmali olanların sonradan Osmanlı Devleti tarafından cezalandırıldığı, bu meselenin takip edildiğine dair haberler de çıktı. Hatta bu konuda gerekli tedbirleri almadığı için bazı askerlerin idam edildiği rivayetler var ama bunlar ne kadar hakikat?
Evet. Şöyle Cemal Paşa'nın o şekilde bir uygulaması var. Yani efendim Ermenilere işte katliam yapan ki meşhur bir adamdır. Daha önce de bir gazete cinayete karışmıştır. Onları idam ettiriyor. 3 kişi diye hatırlıyorum. Onun dışında mesela Vehip Paşa diyor, ben diyor küçük kız çocuklarını tecavüz ediyor. Mesela şöyle Vehip Paşa'nın gene naklettiği bir şey var. Ordunun içinde, hani dedim ya Ermeniler de askere alınmıştı. Mesela ve 3. Ordu komutanıdır Vehip Paşa. Diyor ki benim birliklerim içinde amele taburları, yani onlara direkt hani silah verilmiyor da amele taburlarında çalıştırıyor bir kısmı. Onların diyor gönderilmesi istendi diyor. Nereye? İşte Halep'e yola çıktılar diyor. Fakat diyor haber alamadım diyor. Yani orayı şey yapıyorum, burayı falan. Bilgi yok. Sonra diyor işte haber geldi ki efendim Yüzbaşı Nuri adında birisi onları bir yerde katletmiş. Bakın yani onları götürmekle görevli olan kişi yani muhtemelen bir başka yerden de aldığı emirle katletmiş ve Vehip Paşa şunu diyor kendi raporunda. Ben diyor bunu efendim Divan-ı Harp'e verdim. Divan-ı Harp yargıladı ve daha sonra da idam edildi diyor. Yani bu şekilde uygulamalar var. İkinci kısmına gelince biliyorsunuz Mondros Mütarekesi'nden sonra işte İstanbul'da artık İttihat Terakki tasfiye oldu. Daha doğrusu İttihat Terakki hükümeti düştü ve farklı hükümetler kuruldu. İşte o dönemde İngilizlerin baskısıyla Damat Ferit hükümetleri döneminde tehcir ve takdil divan dediğimiz mahkemeler kuruldu. Yani Trabzon tehciri, efendim hani farklı farklı tehcirler orada yargılandı İngilizlerin baskısıyla. Şimdi burada Ramazan Bey, siz tabii bir hukukçu olarak daha iyi süreci anlayacaksınız. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Asıl elebaşları değil de ikinci derece adamlar daha çok öne çıkıyor. İkincisi İngilizlerin baskısıyla yapıldığı için yani şunu yapma arzusu yok yargılayan heyetler. Yani efendim biz burada asıl olayı ortaya koyalım. Çünkü bu emri kim verdi? Şuradaki adımı kim attı? Böyle bir zihniyet olmadığı için yani o dönem mahkemelerine tam böyle bir bağımsız mahkeme demek mümkün değil.
Ve zaten verdiği kararda mesela şöyledir. Hani Boğazlayan Kaymakam biliyorsun Kemal Bey böyle bir mahkemede verilen kararla asılmıştır, idam edilmiştir ve çok büyük geriyan meydana gelmiştir. Çünkü zaten Osmanlı Devleti savaşı kaybetmiş, efendim İngilizler İstanbul'u değişik yerlerde hakimiyet kurmuşlar. Böyle bir dönemde bir de böyle bir hadise yaşanıyor. Ama yargılamalar çok adil bir şekilde yapıldığını söylemek mümkün değil. Yani deyim yerindeyse sulandırılmıştır. Fakat buna rağmen bakın İngilizler daha sonra ne yaptı biliyor musunuz? Baktılar çok büyük tepki oluyor Türk halkından ve milliyetçi hareketi güçlendiriyor böyle bir şey. Anadolu hareketini güçlendirecek. Mesela onların tehcire karışanların bir kısmını Malta'ya sürgüne gönderdiler. Yani direkt Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey gibi idam ettirmek yerine böyle bir tercihte bulundular ve tabii onların yönlendirmesiyle bu şekilde bir süreçte yaşandı. Evet.
O dönem İngilizler vardı, şimdilerde Avrupa Birliği ve Amerika. Onların yeni soykırımlara karşı net bir duruşu olur mu sizce?
Böyle uluslararası hukuk tabii farklı çalışıyor. Yani daha doğrusu uluslararası ilişkilerde 2 kere 2 4 yapmıyor. Yani her devletin kendine ait menfaatleri var. Farklı şeyler devreye giriyor. Yani çok hani haddimi aşmak istemem ama genel tezim ne yazık ki AİHM'le ilgili falan da daha farklı değil. Şimdi
Ermenilerin geride kalan malları ne oldu?
Şimdi bizim Hanımköy, Kayseri, hala da insanlar dedektörlerle Ermeni mezarlarını hala dolaşırlar. Acaba kalmış bir definesi var mı?
defile arıyorlar. Evet.
Bir ölünün bir altın dişi kalmıştır. Ne bileyim bir yere gömdüğü bir şey kalmıştır. Anadolu'nun birçok yerinde bu efsane de vardır yani. Şu anda ilk planda hala günümüze gelen bir durum bu.
Evet.
Evet.
Şimdi tabii Ermeniler bulundukları, yaşadıkları yeri terk ettiler. Köydekiler tarlaları, işte efendim takımları neyse hayvanları onları bıraktılar. Şehirdekiler mesela fabrika sahipleri var, dükkan sahipleri var, mağaza sahipleri var. Onları bıraktılar. Tabii bunlar bir anda bir şeye söz konusu oluyor, bir yağma söz konusu oluyor. Sonradan Almanların baskısıyla ilçelerde enval metruke komisyonları kuruldu. Yani geri kalan malları, Ermenilerin bıraktıkları malları efendim onlara sahip çıkacak, tasfiye edecek, düzenlemesini yapacak, hatta daha sonra gerekirse iade edecek. Çünkü sonraki düzenlemelerde bu şekilde karar çıkmıştır. Bu şey, böyle bir çalışma başladı. Ama burada bu malların, geri kalan malların bir muhacirlere, çünkü Balkan Harbi sonrasında gelen muhacirler vardı, onlara tahsis edildiğini görüyoruz. İki, fabrika gibi, efendim böyle iş yeri gibi yerlerin, Talat Paşa'nın bir ifadesi vardır. Der ki efendim bu tür yerleri genç Müslüman tüccara verin diyor. Yani tabii İttihat Terakki'ye yakın hani partinin yandaşlarından bu şekilde insanlara bunlar peşkeş çekildi. Ve tabii çok komik hadiseler var. Yani Ümit Kurt diye bir tarihçinin güzel bir çalışması var bu konuda. Gaziantep örneğini sunuyor ve ekonomik teftiş diyor, ekonomik şiddet diyor yani yapılan şey. Ve gerçekten bir takım insanlar çok kolay bir şekilde zengin oldular. Yani işin bir boyutu ve bunlar, bakın bu zengin olan kişiler, bunlar Sünni, Müslüman eşraf, bunu bilerek söylüyorum. Yani bunu bilerek söylüyorum. Bakın bir Alevi'yi Türk devleti zengin yapmıyor. Bizim genelde kafamızda şöyle bir şey var. Bu İttihat Terakki efendim Yahudi bir masondur. İttihat Terakki'nin de dayanak noktasını gene Sünni eşraf oluşturuyordu. Onu acı gerçeği burada <laughs> ifade etmekte fayda var.
Onların da 5 çeteleri var. Herkes birbirini besliyor. O dönemde de kendi zenginleri var.
Çünkü Sünni kitle Ramazan Bey benim okumalarıma göre en itaatkar kitle, en rahat manipüle edilecek kitle. Ve bundan dolayı da İttihat Terakki'nin mesela Talat Bey'in orada kullandığı şey bu ifadedir. Hatta tabii daha geniş çalışmalar yapmak lazım bu konuda, hani kimler zenginleşti meselesinde Anadolu'daki isimlere tekrar bakmakta fayda var. Ama mesela benim birkaç yerde gördüğüm bir müderris mesela belli yani Sünni kesimi temsil eden bir işte imam bakıyorsunuz aynı şekilde ne yapmış? Mallarını yağmalamış Ermeniler. Bu şekilde örnekler söz konusu ama burada İttihat ve Terakki bir sermaye değişimi gerçekleştirdi. Yani gayrimüslimlerin elindeki sermayeyi kendisine yandaş Müslüman kitleye, Türk kitleye taşımış oldu. Yani 15 Temmuz'dan sonra şahit olduğumuz veya varlık vergisi dönemi AKP yapmadı.
Kayyum ataması veya işte direkt mal falan doldurma gibi şu anda evet örneklerini.
Tabii tabii aynen. Yani her iktidar kendi zenginliğini oluşturuyor. Burada da Ermeni malları bu konuda ciddi bir vasıta oldu. Enteresan bir şey daha söyleyeyim. Gene ifadelerde geçen bir şeydir. Şöyle deniliyor. Mesela tabii Ermeniler giderken mallarını götüremez diye kuaför dükkanı olsun, kumaşlar var. Bunlar satılıyor. Bunların toplanan paralarını veya öyle ya da böyle toplanan paraların %20'si İttihat Terakki Genel Merkezi'ne gönderiliyor. Yani İstanbul'da 5'te biri gene hissesini alıyor bu şekilde İttihat Terakki ve aynı zamanda demek ki bu şekilde bir dönüşüm gerçekleşiyor.
Şu an Erdoğan'ın da hani humusları var %10, %15.
Ve bakın bu mallar daha sonra işte bu uygulama %20 var.
Yani kesinti yok yani sistemde.
Yani %20 İttihat Terakki'nin merkezine gitmiş o dönemde. İstanbul bunu toplamış.
Ermenilerden sonradan mallarını kurtarabilenler var mı?
Daha sonra bakın tabii İtilaf Devletleri'nin baskısıyla Osmanlı Devleti Mondros'tan sonra bunları iade sürecini başlattı. Yani malların iadesi Ermeniler ki bakın Mondros'tan sonra bir İçişleri Bakanı'nın bir açıklamasına göre 235 bin Ermeni geri dönmüş. Yani hepsi tabii ki ölmedi tehcir sırasında.
Geri döndüler bunların bir kısmı ve bunların mallarının bir kısmı iade edildi. Fakat devletin tutumu şu, tipik. Biraz sonra bağlayacağım bir başka noktaya da. Yine İçişleri Bakanı diyor ki açıklamasında %10'u iade edildi diyor. Yani toplam alınan malın <laughs> iade edilen kısmı %10. Ve bakın Lozan'da, yani artık rejim değişmiş, Osmanlı yıkılmış, yeni bir devlet kurulmuş. Lozan'da aynı şekilde Ermeni mallarının iadesine dair bir düzenleme söz konusu. Ama Türkiye Cumhuriyeti de aynı politikayı takip ederek tabii ki bunları iade etmiyor. Yani bu ne, uluslararası antlaşmalara rağmen bak. Yani uygulama bu şekilde. Hatta daha komik bir şey. Biliyorsunuz Ermeniler işte İttihat Terakki liderlerini, Talat Paşa'yı, Bahattin Şakir'i, mesela Cemal Azmi'yi Berlin'de öldürdüler. Bakın bunlara, yani Ermeniler tarafından öldürülen bu insanların ailelerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet döneminde maaş bağladı. Nerede biliyor musunuz? Ermenilerin enval metrukesinden. Yani devletimiz de bu konuda böyle çok dengeli bir siyaset izliyor. Yani tazminatlarını bile ne diyelim, hani mağduriyetlerini gideriyor güya o insanların, ama Ermeni nokta. Atatürk'ün yaklaşımı şu, büyük bir facia olmuştur şeklinde bir söylemi var. Ama daha sonraki süreçte hani bir yüzleşmeye, efendim bir hani bu insanlar bu sürece kimler katkıda bulundu, kimler şunu yaptı, kimler bunu yaptı, böyle bir yargılanma, böyle bir süreç kesinlikle ne Atatürk başlattı ne daha sonra ortaya çıktı. Tabii Türkiye'nin buradaki temel problemi işte bu tür hadiselerle yüzleşmekten kaçınması ve bu yüzleşmeyi yapamadığı için de buna benzer hadiseler ne yazık ki işte hep yaşanacak gibi gözüküyor.
Günümüzde de benzer gasplar yaşanıyor. Bugünkü mağdurlar haklarını alabilecek mi? Tarihi bir kıyasta bulunacak olursak.
Evet, yani kolay kolay da yüzleşeceğe benzemiyor. Şu anki devlet anlayışımız, kadim devlet anlayışımız, millet anlayışımız. Dolayısıyla da bu inkar, gözünü kapama, suçunu kabul etmeme, yani teşhis tedavinin yarısıdır derler. Bundan sonra olur mu bilemiyoruz. Yavaş yavaş kapatıyorum hocam. Birkaç şey soracağım. Yani %10'unu iade etmişler o dönem. Siz bir umudunuz var mı? Yani şu an gasp edilen efendim hocam?
Böyle bir açıklama var 1920 yılı. 1920 yılındaki bir açıklama o. %10 civarında bir iade söz konusu.
Evet. Yani o da hani Neyin %10'u? Geri dönenlerin %10'u mu? Toplamın %10'u mu? Gerçekten o kadar da verdiler mi bilmiyoruz ama o kadar bile yaşanabilir mi şu an yapılmış gaspların?
Ya.
Siz de çünkü o gaspları yaşamış birisiniz. Çalıştığınız üniversitenin isminden, cisminden tüm her şey el konuldu.
Şimdi şöyle, yani isterseniz ayrı bir program da yapabiliriz bunu.
Kendine.
Ben mesela akademik tasfiyelerle ilgili işte 27 Mayıs'taki tasfiye ve daha sonra 1402'likler, 12 Eylül tasfiyeleri. Şöyle, yani insanlar mesela görevlerine iade oldular. Ha, tabii ölen öldü. Yani 33 reformunda mesela yokluktan ölen insanlar var. İntihar eden insanlar var. Akademisyenlerden. Efendim şeyde 27 Mayıs'tan sonra tabii o şekilde hayatını kaybeden insanlar var. 12 Eylül'de, bakın 12 Eylül'ün tasfiyeleri sayıyı bile bilemiyoruz. Çünkü şeyden sonra 15 Temmuz'dan sonra resmi o listelerde biz yokuz mesela. Benim üniversitem kapanmış, ben de işsiz kaldım, ben de atıldım. Yani benim de efendim ne diyelim sicilimde şeyi yazıyor, KHK'yla kapatılan üniversitede çalıştığım yazıyor. Ama sayıya dahil değil. Nasıl biliyor musun? Sıkı yönetim komutanı direkt yetki veriyor. Yani istediği insanı atıyor işte. Ve buna işçiler dahil. Hani bugün bize çok komik geliyor ya. Yani devlet ne yazık ki böyle o dönemde de aynı şeyleri yapmış. Ve işte aşama aşama 12 Eylül'den sonraki şeyi anlatıyorum. Uygulamalar devam ediyor. Yerel mahkemeler bir takım işte iade kararları veriyor. Bakın 83'te Özal iktidara gelmiş, sivilleşme başlamış. Ama bir anda insanlar işine dönemiyor. Ne bileyim kaybettiği şeyi alamıyor. Ve Ramazan Bey çok enteresan. 89'da Özal Cumhurbaşkanı seçiliyor. Şimdi tam tarih olarak hani söylesem yalan olur ama zannediyorum Cumhurbaşkanı seçildikten 2 gün sonra Danıştay, ne tam ifadeyi siz söyleyin, İçtihatları Birleşme Genel Kurulu mu var?
Evet.
Böyle bir genel kurul, bakın Özal Cumhurbaşkanı seçilmiş, toplanıyor ve yerel mahkemelerin verdiği kararları birleştirerek, bir içtihat deniyor ona, bir karar vererek memurların geri dönüşünü onaylıyor. Bütün hocalar, akademisyenler, diğer iş yerlerinden, devletten atılan memurlar 1989 yılında geri döndüler. Hani ben bu konuda bakın geri dönüleceğini düşünüyorum. Yani önceki örneklere bakarak yani devlet geleneği, devlet bir noktada tamam diyor. Siyaset olarak mücadele etmek lazım. Haksızlıkları sürekli anlatmak lazım. Çünkü bakın Özal bunu hani 83'te iktidara gelmiş, 6 sene sonra yapabilmiş. Yani kolay değil bunlar. Çünkü Yani 80'lerde ben 1980 darbesi oldu, 13 yaşındayım. Yani komünistler efendim o dönemde dinsiz imansız insanlar, yani halkın bakışı hani bugün nokta nokta tö diyor ya herkese. O dönemde de komünistler aynı şeye maruz kalıyor. Yani bir anda hani dönüşümün olmasını bir toplumda, bir devlet anlayışına beklemek kolay değil. Ama ben sonuç itibarıyla hani bir şekilde insanların tekrar geri döneceklerini düşünüyorum. Malların dahi iade edileceği kanaat. Yani çünkü
Peki hocam, yani şu an biz Ermeni tehcirinden bahsediyoruz.
bitmez yani. Hani önceki örnekler onu gösteriyor. Öyle söyleyeyim. Benim okumalarım beni o noktaya götürüyor.
Tehcirden 106 yıl geçmiş, hak arama mücadeleleri halen devam ediyor. Yeni mağdurlar ne zaman alır ki diye soruluyor bazen.
Peki 1915 tehcirin başlangıcı, yani yüzyılları geçmiş bir süreç ve hala daha bırakın iadeyi, daha böyle bir mağduriyetin yaşandığı dahi altı çizilemiyor. Bazen de insanlar bana yazıyor, ben hani hakların iadesini konuştuğumda daha aradan 100 yıl geçmiş Ermeniler, Rumlar bile alamamış hakkını, biz nasıl alacağız? Biz yapacağız diyenler var.
Hayır, bakın öyle değil yalnız. Bakın Ermenilere bir geri dönme hakkı tanındı. Yani uygulama nasıl oldu tartışılır. İki, mallarını iade kararı da çıktı. Az önce anlattım bakın. Ben diyor ya %10'unu iade etti. Ya devlet burada şey yapıyor, işi yokuşa sürüyor. İade etmemek için her şeyi yapıyor. Ama hukuk planında bakıldığında mesela şimdi yani basit bir okuma yapan bir insan der ki bütün Ermeniler geri döndü. İki, mallarını aldı. Uygulama tabii ki farklı. Ama karar olarak bakın bunlar geri aldı. Yani bu şekilde bir hak ortaya çıktı. Ve 12 Eylül'e geliyorum. 12 Eylül'de mesela ben akademisyenlerle ilgili çalışmaya yaptığım için söylüyorum. Hepsi geri döndüler üniversitelere. Meşhur mesela İlber Ortaylı'yı söyleyeyim size.
1402'likler mesela 80'lerde.
İlber Ortaylı mesela bakın listeye bir de şöyle enteresan bir şey var 12 Eylül'le ilgili. Bazı insanlar bugün de aynısının yaşandığını tahmin ediyorum. Ben isim isim bir şey söyleyemem. Mesela İlber Ortaylı ne yapıyor biliyor musunuz 80'den sonra? Bakıyor sıra kendine de geliyor. Yurt dışına çıkıyor. CV'sine bakın Ortaylı'nın diyor ki bilmem kaç yıllarında şu üniversitede, şu üniversitede misafir öğretim üyesi olarak bulundu. Aslında atılmamak için, 1402'liklere dahil olmamak için bence yurt dışına çıkmış. Öyle anlaşılıyor yani. Bir de bakın bugün de bu şekilde insanlar var. Ha sonra ortam yumuşayınca bakın biz şunu gördük. Cem Karaca Türkiye'ye geri döndü. Değil mi? Efendim Türkiye Komünist Partisi'nin Genel sekreterleri vardı. Haydar Kutlu'yla neydi? Diğer ismi aklıma gelmedi. Geri döndüler. Ha, bunu Özal gibi bir adam yaptı. Yani hani sivilleşme noktasında birçok tenkit ettiğimiz yönü olsa da başarılı icraatlarda olan Özal yaptı. Bence gene bu şekilde olacak. Ama ne yazık ki ne diyelim, tabii acı tarafı ölen öldüğüyle kalacak. Çekilen sıkıntılar tabii ki çok, hani böyle bir şey yaşanacak. Benim okumalarım bunu gösteriyor. Evet.
Dünün acılarını, bugünün acılarını kıyasen anlamakta bir beis var mıdır?
Evet hocam, isterseniz ben sizi şu Ramazan orucunda bir rahatsızlarınızın da olduğu bir yerde çok yormak istemiyorum ama umarım Cem Karaca rahmetlinin dediği gibi dönmekse döndüm baba oh be hani der miyiz bilemiyorum ama ben kapatırken şunu sormak istiyorum. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Niye ben hep 100 yıl önce yaşamış bu hadiselerin hemen bugünküyle kıyaslıyorum? Biraz da şu anlamda, yani bu hadisenin köklerini anlama, devletin içerisindeki bu paranoyak, faşizan yaklaşımları anlama adına dünle bugünkü yansımalarını görerek meseleye bütüncül yaklaşma adına ben yapıyorum. Yoksa hiç kimsenin acısı yarıştırılamaz. Yaşanmış bir tarihte ender trajedilerden birisidir. Yani Ermenilerin tehciri olsun, Yahudilerin katliamı olsun.
Eski acılar ışığında günümüz yaşananları nasıl tanımlayabiliriz?
Şimdi kapatırken şunu sormak istiyorum hocam, müsaadenizle. Tehcir, tenkil ve soykırım. Yani yerine göre bazen bu kavramlar kullanılıyor ama sizce bunlar arasındaki nüans nedir? Bunu sorayım. İkincisi de yani tehcir kelimesi hicre, yani gönderme anlamından geliyor olması lazım. Yani sürme.
Hicret ettirme, zorla hicret ettirme.
Zorla gönderme. Peki şu an Türkiye'de yaşanan hadiseye, yani ölümü görünce insan hani hastalığa razı oluyor denir ya. Yani Ermeni tehcirinde bile olmayan bir şey. Çünkü yüz binlerce insan şu an yurt dışına çıkmaya çalışıyor. Pasaport almaya çalışıyor. Yani en koyu AKP'liler bile, yani şu an ortaya çıktı. Belediyeler insanlara vizeler hazırlıyor. Sahte böyle seyahat belgeler, şunlar bunlar. Devlet eliyle muhtemelen İçişleri Bakanlığı'nın da içinde bazı yetkilerin olduğu bakan seviyesine varıyorum. Bu konu hala daha tartışılıyor. Bir şekilde kapağı Avrupa'ya atmaya çalışıyorlar.
Yani insanlar çıkamıyor bile. Hatta çıkmak için uğraşanlar Ege'de boğuluyorlar. Meriç sularına can veriyorlar. Bebeklerini tutun, yaşlı insanlara kadar. Yani AKP şunu dese, yani tehcirle kıyas ettiğimiz zaman, tamam sizi istemiyoruz buradan, devlette toplu arındırma yapıyoruz, gidin buradan, kapıları açıyoruz sizlere. Yani bu böyle bir şey olsa veya bunu kontrollü bir şekilde gönderme olsa bunun adı tehcir olur muydu? Şu an Türkiye'de yaşanan tehcirden daha mı kötüdür? Adı nedir? Yani bu üç kavramı tehcir, tenkil, soykırım bağlamında o dönemkinin uygulamasının adıyla şu an Türkiye'deki yaşananı bir kıyaslayarak bu meseleyi kapatabilir miyiz hocam? Şimdilik.
Şimdi şöyle, yani öncelikle böyle şunu ben çok tasvip etmiyorum, onu söyleyeyim. Hani acıları yarıştırma. Mesela bazen böyle konuşuyoruz. 12 Eylül mü daha işte efendim şeye mal oldu, efendim şu mu? Şartlar çok farklı. Yani hani 12 Eylül'de mesela tabii ki binlerce insan alındı. Mesela ben geçen rakam olarak bakmıştım. Soruşturma açılan, efendim yargılanan insan sayısı 15 Temmuz daha 12 Eylül çok gerisinde. Bakın. Ama ne var arada fark olarak? Mesela kadınlar çok az. Değil mi? 12 Eylül'den sonra mesela kadınlar çok az. Böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu tabii 15 Temmuz'dan sonra kadınlar, annelerin, bebeklerin bu şekilde muhatap olmaları tabii Türkiye toplumundaki değişimle de alakalı. Yani kadınların da daha çok okuması, efendim belli bir seviyeye gelmesi bununla da alakalı. Şeye gelecek olursak, şimdi Ermeni tehciri veya işte efendim bugünküyle benzerlik olarak, karşılaştırma olarak, yani ben şunu görüyorum. Bu bizde bir devlet kültürü. Yani devlet mesela hani daha önce ilk böyle bir zihniyet olarak sorgulamaya şeyden başlamıştı. 1826 Vakayı Hayriye olayından sonra işte Bektaşilere yapılanlar. Yani bir kesimi muhalif ilan ediyor ve artık ondan sonra kadın çocuk canını okuyor. Yani bu şekilde bir hadise. Bunun adının hani bence tehcir olması, tenkil olması veya soykırım olması bunlar farklı kavramlar. Biliyorsunuz soykırım kavramını bir mahkeme bu konuda karar veriyor. Yani bugün mesela Amerika buna evet diyebilir. Soykırım olarak tanıdığını ifade edebilir. Ama normalde bir uluslararası konusu bu. Yani sizin isim olarak kullanmış olmanız veya işte tasvip etmeniz öyle olduğunu göstermiyor. Ama bence bu tür konularda Ermeni meselesi dahil, hani şöyle bir ifade kullanmışım programın başında. Soykırım kavramının etrafındaki tartışmaya girdiğinizde bugün de 15 Temmuz için de belki aynı şey geçerli. Asıl acıları unutuyoruz.
Yok efendim soykırım mı oldu, yapılmadı mı, yapıldı mı? Ya çok bakın net anlattım. Ermenilerden tehcir edilen insanlar denildiğinde insanlar şey zannediyor. Askerler, efendim Ermeni çeteciler değil işte. Sivil halk. Yani bunun adının soykırım olması veya başka bir şey olması ne ehemmiyeti var? Bugün için de aynı şey söz konusu. Yani efendim darbeyle hiçbir alakası olmayan, eline silah almamış. Yani bu insanların böyle bir cezalandırılması mantıklı bir yönü olur mu? Ama burada şuraya geliyoruz. Asıl itibariyle zihniyete bakmak lazım. Ve bu zihniyetin değişmesi lazım. Yani bu zihniyet nasıl değişir? Yani zor. Yani bu konuda benim bir cevabım yok. Hani tamam eğitim dersiniz, şunu dersiniz, bunu dersiniz ama yani ne yazık ki cevabım yok. Çünkü temeli çok eskilere dayanıyor.
Yani sizin gibi böyle tarihi dünü ve bugüne bakarak yorumlayan kimselere ihtiyaç var. Buna da ihtiyacımız var. Ve 1915 24 Nisan'da başlayan bu tehcir hadiselerinin kökenlerini, dününü, bugününü ele almaya çalıştık. Çünkü dünü anlamayan bugün anlayamaz. Dolayısıyla da geleceğini de inşa edemez. Dolayısıyla da biz bunu yapmaya çalıştık. Bu topraklarda Ermeni insanlarımızın yaşadığı acıları paylaşıyoruz. Ki bizzat bunları da empati yapma imkanı buluyoruz. Birçok insan da başına geldi, bunları görüyor. Umarız bu acılar yaşanmaz. Bunun için de yüzleşmeye açık olmak gerekiyor herhalde sanırım. Yayınımıza katıldığınız için hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni yayınlarda, yeni konularda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.